Of. Ay.
Canım, soba sönmüş. Ben önce bir sobayı yakayım. Ondan sonra da gidip atıştırmalık bir şeyler alacağım, tamam mı?
Tamam. Ben de suyu kaynatacağım. Baksana bunlar temizlenmez yoksa.
Öyleyse kolay gelsin ikimize de.
Sana da. Of. Çok ya. Ya aşkım ya. O kadar krem sürdüm hala acıyor ellerim baksana.
Keşke beraber yıkasaydık bulaşıkları.
Ya yok, şikayet etmek için söylemedim. Hem sen de sobayı yaktın, kahvaltı hazırladın bana.
Sen gel bakayım şöyle.
Ya dur, dur bir dakika dur. Şimdi olmaz, giyinip gidelim. Nikaha geç kalmak istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Birazcık bile vaktimiz yok mu kız? Ha?
Yok. Yok, gerçekten yok. Ya Yiğit, bir şey söyleyeceğim. Biz Linda'ya ne takacağız?
Vallahi bilmem ki.
Yani şimdi çok ayıp olur. Abim o kadar düğünümüzü yaptı.
E sen ne istiyorsan onu yaparız.
Şey diyorum, valinin taktığı bileziği mi taksak acaba?
Olur, tamam.
Yani.
Sen gel bakayım yine böyle, ha?
Ya.
Duruvermiş çocuğum.
Buyurun.
Münevver Yeşilyurt mu?
Evet.
Bunu size yolladılar.
Aa. Kim gönderdi?
Yılmaz Kılıç.
Güzelim, kimmiş?
Abim bize bulaşık makinesi göndermiş.
Ha. Buyurun abi, sizi böyle içeri alalım.
Abicim.
Hadi, hadi yavrum gidelim.
Hediyen geldi şimdi. Çok teşekkür ederim.
Aa. E kurmadan mı gittiler?
Sen mi istedin bunu Münevver? Münevver, evimizin bir eksiği olursa ben tamamlarım demedim mi? Ben senin ailenim artık, ben. Ya belki gücüm her şeye yetmez. Ama yettiği kadarını yaparım ben zaten.
Ben kimseden bir şey istemedim ki. Ya isteyemem de zaten. Abim öyle düğün hediyesi göndermiş.
Ya niyetleri iyi anlıyorum. Ama bıraksınlar da kendi ayaklarımızın üzerinde duralım biraz ya. Ne dersin?
Tamam. Tamam, kurmayız. Hatta geri göndeririz. Yani abim biraz bozulacak ama olsun. Yeter ki sen üzülme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.